Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ejder destesi oynuyorum. Bir tane Aurelion Sol var. 3 tane Shyvana var. Gerisi full ejder. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Karşımızda da Zed var sadece şampiyon olarak. Video hoşunuza giderse destek için abone olursanız sevinirim. Bu destede önemli olan yargı kartını bulabilmek, yani bunu. Bunu bulduysanız tamam. Gerisi hiç önemli değil. Aurelion Sol'ü gönderiyorum. Güzel bir kart daha geldi. Carlayan Ejder. Abi o değil de 4. tura kadar hiçbir şey oynayamayacağım.
Yordle benimle beraber.
Bu şey destesi. Sıyrılgan destesi yapmış. 3'te de bir şey oynayamıyorum ya. Abi de Zed geldi.
Gölgelere teslim ol.
Abi adam 9 vuracak şu anda ya.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Zed bir de seviye atladı. 9-10 vurdu.
Ben gölgeyim. Gölgelere kucak aç.
Bu destenin sıkıntısı da bu işte. İlk başta bir şey oynayamıyoruz. Bir ejder oynadık bakalım. Şöyle bir saldıralım.
Orada dur.
Ne yapıyor? 3-0 verdi la. Hayret. Şuraya biz de şunu verelim. Hadi bakalım.
Yanlış yolu seçtiler.
Elimiz sıkıntıya girmeye başladı sanırım. Şunu oynayalım. En azından büyük koruması var.
Yetenekli bir öğrenci.
Düzene canım.
Oyna kanka. Ne oynayan?
Gece çöküyor.
Tek vücut.
Şöyle vursak 3 hasar yeriz. Fena oldu. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Aşırı kötü gidiyoruz.
İkisini oynadım bakalım. Üçüncüsü var mı elinde?
Daima bir çıkış vardır.
Ben şunu bir keseyim.
Gölgelere.
5-5 güzel.
Göremediklerine saldıramazlar da.
Şimdi ben burada Zed'i kessem ya da diğer tura ayıracağım. Şimdi yargının değerini şimdi göreceksiniz. Bakın şimdi. Adam oyunu bitirdiğini sanıyor.
Sessiz yürü.
Devam.
Sessizce.
Şimdi manası kalmadı. Şu anda oyunu bitirdiğini sanıyor.
Hedefime yaklaşıyorum.
<laughs> Bakın şimdi. Şöyle yapıyoruz. Ve bitti. Bu kadar basit. Elimizde 11-11'lik bir adam oldu. Gayet iyi. 5 turda oynadığını tek turda hallettik. Bir Akyalaz koruyucusu oynayayım. Bir de Shyvana oynayacağım.
Herkes tamam mı? Hadi o zaman.
Bir de Shyvana oynuyorum.
Ejderha kanı Demasyalı kalbi. Gazabından kork.
Şöyle bir saldıralım. Büyük ihtimal teslim olacaktır.
Birbirimizi koruyun.
Seviyede atladı Shyvana.
Gerçek gücümü görün.
Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Bir Shyvana daha geldi. Aurelion Sol'ü 8'e düşürdük. Bir de şunu oynarım. 7'ye düşürürük. Öyle mi yapsam? Ya da boşver. Pas geçelim. Zaten bitirdik burada oyunu. Aynen bitti.
Bu belalıymış.
Yok la bitmedi. Niye böyle oldu?
Elinde afet varsa kurtarır sadece. O da bu destede olmadığı için hiçbir şey yapamaz. 7'ye 7'lik bir adam oynadı. Ben şimdi bunu oynayınca büyük ihtimal sur verecek. Bunu alıyorum.
En sevdiğin yıldız benim eserim.
Bak sur verecek.
Eserlerime hayran kalın.
Aurelion Sol de seviye atlamış oldu. Gayet iyi. Şu anda bütün semavi kartlar sıfıra iniyor.
İzleyin faniler.
Bakın sıfır. Sıfır. Ben şimdi 10'a 10'luk adamı sıfıra oynayacağım.
Sen kaç, ben hallederim.
O niye öyle bir şey yaptı ya? Bakın bunu da susturuyorum. Ona mı güvendiydi? Ne yaptıydı? Teslim oldu. <laughs> Güzel bir karşılaşmaydı. Aynen, ben gayet zevk aldım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.